TIRTIR markasının bu cushion fondötenini deneyeceğiz sevgili dostlar. Ben ürünlerin paketlemesini çok başarılı buluyorum. Adeta böyle küçük bir uzay mekiği gibi. UFO, UFO bu. Bendeki 25 ne moka rengi. Bakalım bu renk bana uyacak mı? Fazlalığını alıyorum efendim. Öyle uyguluyorum. Evet. Gördüğünüz gibi. Öncelikle cildimin bir kısmını uygulayacağım. Şuradaki sivilce kızarıklığını hemen kapattı. Harika. Ürün bu arada parfüm içeriyor sevgili dostlar. Eğer parfüm hassasiyetiniz varsa bilginiz olsun. Herkesin denediği o kırmızı versiyonunu da denemiştim. O bence çok yoğun bir kapatıcılığa sahip ve bence her ciltle anlaşabilecek bir formülasyonu yok. Bu gri olan sevgili dostlar yoğun ışıltı, tam anlamıyla kuru, çok kuru ciltlerin seveceği cushion fondöten diyebilirim. Bir de yakından göstermek istiyorum. Şöyle uygulanmış alan, uygulanmamış alan. Gerçekten cilde güzel, sağlıklı bir parlaklık veriyor. Bu benim tam rengim değil bu arada. Çünkü çok fazla renk var ve yine doğru rengi seçemedim. Böyle delireceğim. Bakın şuradaki şöyle uyguluyorum. Net bir şekilde görün diye. Bu kapatıcılık. Çok sağlıklı bir parlaklık veriyor cilde. Aynı kendime baktığımda o sağlıklı parlaklığı görüyorum ve kesinlikle diyorum ki bu kuru ve çok kuru ciltlerin ürünü, markanın da söylediği gibi. Yağlı ciltlerin ben bunu günlük konforlu bir şekilde kullanacağını düşünmüyorum. Özellikle yazın, yani kusar cildiniz. Ağır geldi bir tık bana. Yüksek kapatıcılık, ışıltılı görüntü sevmiyorsanız, mat görüntü seviyorsanız kırmızı versiyonuna, ışıltılı görüntüyü seviyorsanız ama daha az bir kapatıcılık arıyorsanız gri versiyonuna bakabilirsiniz. Gün sonu performansından, oksit olup olmamasından da açıklamalarda muhakkak bahsederim.